Yıllardan bu yana seyircilerin ve biz <laughs> gazetecilerin peşini bırakmadığı bir yapım var. Özellikle partnerim Gülşen Yüksel Saltın.
<laughs> Hiç vazgeçmem.
Aşk-ı Memnu'dan bahsediyoruz sevgili izleyiciler. Başrol oyuncusu Adnan Bey Selçuk Yöntem. Fatih Altaylı'ya konuştu ve Adnan Bey'in yurt dışında ekmeğini yiyorum dedi.
Aşk-ı Memnu'yu başka bir yere koymuyorsun. Çünkü o da kült işlerden bir tanesi haline geldi.
Koymamak mümkün değil. Yani o gerçekten başka bir oluşum, çok başka bir buluşma. Ben yurt dışına gittiğim zaman bunun kaymağını yiyorum. Çok önem veriyorum.
Kaç ülkede gösterildi?
100. Yani korkunç bir şey bu.
Selçuk Yöntem'in dediği gibi bak sen sürekli izliyorsun, devamlı izliyorsun. Ya bırakmıyor ya. Biri bitiyor, biri başlıyor, hepsini izliyor.
Hepsini izliyorum.
Sana sorayım o soruyu.
Bekliyorum tekrarlarını.
Selçuk Yöntem'in dediği gibi varlığını bayatlatıyor mu Selçuk Yöntem'in? Sürekli Adnan Bey'i izlemen.
Hayır hiç.
Selçuk Yöntem'i bayatlatıyor mu?
Hayır asla. Sana şöyle söyleyeyim hatta. Oradaki bütün roller o oyuncuların üzerine yapıştı.
Bayatlamaz Gülşen.
Bu sadece Kıvanç için, Beren için, Selçuk Yöntem için, Hazal Kaya için geçerli değil. Katya'sından Cemile'sine, Beşir'inden Bülent'ine kadar.
Evet.
Ben Katya'yı bir işin içinde gördüğüm zaman Ufu, aa diyorum Katya burada diyorum.
Hepsini, hepsini.
Ya da Bülent'e aynı şekilde.
Kesinlikle.
Onlar üzerine yapıştı.
Nebahat Çehre. Nebahat Çehre hala kepslere konu oluyor.
Nebahat Çehre.
Geçenlerde Beren Saat de ben Bihter değilim diye açıklama yapıyor ama eminiz 10 yıl geçse de hani 10 yıl sonra bir daha tekrarlarını izler miyiz bilmiyorum ama Gülşen gibiler olduğu sürece izleriz.
Ben izlerim. Ben izlerim hayatım.
Ama biz yine Selçuk Yöntem'i gördüğümüzde Adnan Bey diyeceğiz ya da Beren Saat'i gördüğümüzde Bihter ya da Kıvanç Tatlıtuğ hala yer aldığı yapımların içinden bir aa Behlül gibi mi baktı ne şurada falan diyorsun yani.
Diyorsun demez misin?
Kaçamıyorsun.
Ya hala bence çoğu oyuncu dizinin ekmeğini yiyor.
Evet.
Ama bazıları ise artık yemek istemiyor. Aşk-ı Memnu'yla gündeme bile gelmek istemiyor. Geçen yıl bir tane oyuncuyu aradık. Tabii ki ismini vermeyeceğiz.
Ha.
Programa davet ettik kendisine. Bize şöyle bir şey söyledi. Aşk Memnu'nun A'sını bile konuşmak istemiyorum. O rol benim üzerime yapıştı.
Yapışsın ya, ne olacak?
Konuşmak bile istemiyorum dedi. Biz de teşekkür ettik, kapattık.
Unutturma.
Çünkü Aşk-ı Memnu'nun üzerinde de bir projen yok ki senin.
Hayır, evet yok. Hani Selçuk Yöntem'de, Beren Saat'te, Kıvanç Tatlıtuğ ya da Nebahat Çehre başka yapımlarda da rol aldılar ama insanın hayatında yani meslek hayatına damga vuran bir şeyin olması da ne kadar hoş. Peki oyuncular bundan zaman zaman rahatsız olabilirler.
Çok
Ya daha sonra yaptığım işler bu kadar başarılı değil mi? Ya bunun sırrı başarılı olup olmaması değil. Bazı şeyler hani bazı sahneleri izlerken ha o zaman da geride kalmış falan diyebilirsin de kült olmak işte öyle diyorlar ya.
efsunlu bir iş bu. Öyle.
Fenomen olmak, yıldız olmak, star olmak illa da çok büyük oyunculuk, çok büyük iddialı yapım gerektirmiyor.
Şimdi
O döneme çok güzel uydu. Şu dönemde olsaydı bilmiyorum ne oldu.
yok. Beren'in Ben Bihter değilim açıklaması bile beni çok şaşırtmıştı. <laughs> Çünkü yani çoğu insan hala Beren'in adını bilmez. Hep söylüyorum, anneme hep onu gördüm ve ah Bihter Bihter der. Çoğu insan bilmiyor yani, o öyle bir şey. Kimse Beren'e Atiye falan demez yani. Onu da belirtelim burada.
Ya yurt dışında dublaj olmadan Türkçe olarak Aşk-ı Memnu'yu YouTube'dan izleyenler var.
Aa evet.
Yani şeylerden işte bir açıp neyi izliyorsun dedim bir tanesi. Ya hoşuma gidiyor, ben anlıyorum, Türkçe olmasına gerek yok dedi.
Bu şey gibi, Muhteşem Yüzyıl'da Meryem Uzerli gibi birçok projede yer aldı ama biz hala ondan bahsederken Hürrem Sultan diyoruz.
O da ayrı bir şey yani. Oyuncular genelde şöyle yapıyorlar. Meryem Uzerli'de de öyle oldu. Zannetti ki Muhteşem Yüzyıl'ın üstüne yer alacağı bütün yapımlar Muhteşem Yüzyıl'ın ve Hürrem'in ötesine geçecek. Baktı ki olmuyor. O zaman tekrar eski mahallene dönüp eski evinin kapısını çalıyorsun.
Çalıyorsun.
Yani.